Haddini bil. Ben bu yüce devletin veziri azamıyım.
Bağışlayın Paşa Hazretleri. Makamınıza hürmetim sonsuz. Fakat nihayetinde hepimiz Sultan Süleyman Han'ın kullarıyız. Hanedanımızın istikbali her şeyden evvel gelir.
Ben bunları senden mi öğreneceğim? Derhal terk et divanımı. Bir daha gözüme görünme. Ağalar, paşalara haber verin. Derhal gelsinler. Bugünkü meclisimiz mühim.
Görüyorum ki şimdiden kibir ve gurura kapılmışsınız. Oysa ki sabık veziri azamlarımızın akıbeti size ibret olmalıydı.
Sen beni kendinle daha evvelki veziri azamlarla karıştırma paşa. Ben sizin gibi hatunlar sayesinde gelmedim bu makama. Hünkarımız benim canımı teminatı altına aldı. Sözü var. Öyle ki vazifemin başındayken idamıma hükmedemez. Kim böyle bir söz alabilmiş Sultan Süleyman'a? Söyle.
Yazık. Hünkârımızın lütfu karşısında kibre kapılmışsınız. Sokollu Mehmet Paşa da sizin gibi. İkiniz bir olup şehzadelerimizin arkasından iş çeviriyorsunuz.
Rüstem, sen yoksun artık. 2 senedir bu devleti Ali Osman'ı ben yönetiyorum. Bunu kabullensen iyi olur. Çık dışarı. Bir daha da gelme sakın.
Paşa Hazretleri.